Herkese selam arkadaşlar. Bugün tavuklarımıza mutfak robotuyla kuru soğan yaptık. Şimdi tüm kümesimize full bir şekilde kuru soğanları vereceğiz bakalım. Sobamız yanıyor. Evet. Şöyle koyalım. Ne oluyor? Eşit bir şekilde tavuk çokluğuna göre ayarlayarak hepsini pay edeceğiz. 7 tane kümesimiz var. Civcivler, yarkalar, horozlar, anaçlar. Civcivlere çok az vereceğim. Maşallah sana. Australorp yarka horozlarımız da ötmeye başladı arkadaşlar. Tabii <laughs> anaçlar gibi değil de burada kaç oldu? 2, 4, 5. Tabakları yıkayamadım arkadaşlar. Çünkü sular donmuş. Tabakların altı kirli ama içi kirli değil. Kirli tabakta niye veriyorsun diyenler için şimdiden söyleyeyim. Sular donmuş arkadaşlar, yıkayamadım. O yüzden su taşımam lazım depoda. O da şu tepsi verelim horozlara da. Aferin. Bu soğanı tavuklarımız hasta olduğu için vermiyoruz arkadaşlar. Hasta olmaması için veriyoruz. Bazı arkadaşlar söylüyorlar ne iyi gelir diye ama tavuklarınızı hasta etmemeye bakın. Yani hasta ettikten sonra bir şey fayda etmiyor maalesef arkadaşlar. Hasta ettikten sonra tedavisi zor. Onun için bu gibi gıdalarla tavukların bağışıklık sistemini güçlü tutmak lazım. Şimdi şu horozlar olsun, şu tavuklar olsun, bu da brahmaları olsun. Evet.
Şöyle de bastıralım. Tamamdır. Şimdi kamera yamuk mu duruyor? Niye öyle duruyor acaba? Enteresan. Şimdi şunu bir horozlara verelim. Evet. Gençler gelin bakayım. Gel gel gel. Hadi. Hadi bakalım. Afiyet olsun, şifa olsun. Efendim. Şunu Australorp anaçlarımıza verelim arkadaşlar. Şöyle bakın. Kabuklarıyla robota attım. Hadi bakalım. Evet. Şimdi de Brahmalara verelim. Hangisini verelim? Şunu verelim. Tavuklara bu kuş aylarında bunları kesinlikle verin arkadaşlar. En güzel doğal antibiyotik soğan, sarımsak, hatta imkanınız varsa içine sarımsak da koymanızı öneririm. Şunu hangilerine verelim? Boş yere ilaçlara para verip masraf yapmayın. İlaçlara vereceğiniz paralarla dünya kadar sarımsak soğan alabilirsiniz. Çuvalı 20 lira 30 lira arkadaşlar soğan. Bir tane antibiyotik alayım deseniz şişesi 50-100 lira. Arası değişiyor. Alın. Hayret, ilk defa kaçmadınız. Neden? He? Hadi bakalım. Siz de götürün. Bak bak bunlara bak. Şimdi birazdan buradaki tavuğu da bunların içine katacağım. Veya birkaç gün daha kalabilir. Geç. Bak bu kümesin ağası. Girer girmez ayağımı kakalıyor. Bakın. Maşallah. Hadi şifa olsun gençler. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şunu da az bir şey civcivlere verelim. Evet. Nereye koyalım? Heh.
Şöyle ortalı yapalım. Hadi bakayım. Bunlara ilk defa tabakta bir şey veriyorum herhalde. Sanırsam öyle. Arkadaşlar en güzel antibiyotik, probiyotik. İçinde bayağı bir vitamin var. Google'dan araştırıp soğanın faydalarını, zararlarını, avantajlarını, dezavantajlarını öğrenebilirsiniz. Bugünkü videomuz da bu kadar. Bundan sonraki videolarım hep böyle 7 dakika ile 8 dakika arasında olacak. Fazla uzun olmayacak. Az olacak, özel olacak. Bilgi verici videolar olacak. Hava civa videolar olmayacak. Soytarılık olmayacak, eğlence olmayacak arkadaşlar. Bilgi edinmek isteyen, tecrübelerimizden faydalanmak isteyen arkadaşlar videolarımızı beğenip yorum yapabilirler. Yapmayanların da canı sağ olsun. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşürüz.